Merhabalar.
Anne, sana güzel bir haberimiz var.
Aa, ne oldu çocuklar?
Biz Çınar'la bir süre burada kalacağız.
Çok güzel bir haber bu hayatım. O zaman gidelim öbür evden eşyalarını alalım hadi.
Ben biraz yorgunum. Dinlenmem lazım.
O zaman bence biz Çınar'la gidip eşyalarını alabiliriz. Değil mi Çınar?
İyi aşkım. Gidin tabii.
Sen de yat dinlen o zaman.
Hı hı, olur.
Ben hazırım. Çıkabiliriz. İstersen benim arabayla gidelim.
Yok. Sen çok tehlikeli kullanıyorsun. Benim arabayla gideceğiz.
Ne o? Korktun mu?
Korkmalıyım.
Neden?
Çünkü yakında baba olacağım.
Sıkıcıydınız. İyice sıkıcı oldunuz Çınar Bey.
Sen benim ilk göz ağrımsın, prensesim. Bak herkese söylerim, Lale'nin yeri bambaşka diye. Al, al canım.
Anne bak. Yeşim'in yanında böyle bir şey söyleme lütfen. Kendini benimle kıyaslıyor. Son zamanlarda ne kadar hırçın olduğunun farkında mısın sen?
Farkındayım hayatım.
Düğünde yaptıkları hala dillerde. Ayrıca Çınar'ı da sevmedi.
Öyle şey olur mu canım? Çınar sevilmeyecek biri mi? Yeşim'in derdi başka. Ekonomik gidişatımız.
Peki benim bilmediğim bir şeyler daha mı var?
Yeşim haklı. Kredimize de bloke konmuş. Yani benim de elimden daha fazla bir şey gelmiyor. Biliyorsun Çınar'a da borçlanıyoruz teminat için.
Of, ne yapabiliriz? Bir çıkış olmalı.
Benim aklıma aslında bir şeyler geliyor ama... Bak, diyorum ki Çınar...
Anne, neden hep başkalarından çare buluyorsun? Lütfen evliliğimi artık bu işe bulaştırma, olur mu? Kocamı ve ailesini çare gibi görme. Lütfen. Olur mu?
Buyurun, hoş geldiniz Çınar Bey. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben annenize hemen haber vereyim.
Tamam. Gel biz yukarı çıkalım.
Affedersiniz İkbal Hanım. Çınar Bey geldiler.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hoş geldin oğul.
Hoş bulduk anne.
Hayırdır?
Artık Lale ve Çınar bizimle yaşayacaklar.
Geçelim şöyle anneciğim. Oturalım. Anacığım ben senin yüreğini bilirim. Sen asla bir canlıya zarar veremezsin. Ama köpeğin ölümüne Lale çok üzülmüş. Baba yadigarıydı ne de olsa.
Biz de üzüldük oğlum. Can.
Lale de bunu biliyor. Ama can yoldaşıydı. Alışamadı yokluğuna. Lale bir süre ailesiyle ve annesiyle kalmak istiyor. Ben de onu yalnız bırakamam. Ne olur anla bizi.
Ben gidip konuşayım. Ha? İkna edeyim Lale'yi. Yeter ki ayrılmayalım birbirimizden.
Ayrılmak ne demek anneciğim? Bu nasıl söz? Ben gene gider gelirim, sen merak etme. Ama karıma söz verdim. Her şey zamanla düzelir annem.
Çınar.
Durumlar nasıl?
Hiç iyi değil Çınar. Artık ihaleye katılan diğer şirketlerden bir farkımız yok. Ayrıcalığımız kaldırıldı.
Teminat mı istiyorlar?
Evet, teminat ödememiz gerekiyor. Yalının ödemesi de var. Ya ihaleye katılacağız ya da ihaleden çekilip yalıyı satın alacağız. Bir de ceza ödeme durumuna düşersek...
Sen ne düşünüyorsun?
Bu kararı sen ver Çınar.
Çınar, ben hazırım, hadi gitmiyor muyuz?
Ben işimi bırakıp geleceğim. Öyle konuşalım. Hadi çıkalım.
Hep bu rezil yüzünden.
Oğlan topladı eşyaları gidiyor. O Zümrüt'le kızı koparıyorlar oğlumu bizden.
Teminatı veremiyor musunuz?
Nereden biliyorsun? Duydun mu?
Duydum. Ulu orta konuşuyordunuz. Ama iyi olmuş. Zümrüt Hanım duyunca çıldıracak bu haberi.
Ailenden neden bu kadar nefret ediyorsun?
Nefret etmiyorum. Sadece herkese hak ettiği değeri veriyorum. Ne bir eksik, ne de bir fazla.
Yeşim. Şu teminat meselesini kimseye söylemezsen sevinirim. Benden duymaları daha iyi olur.
İnanamıyorum. Burada olduğumuz için çok mutluyum. Artık içim çok rahat. Çınar, durgunsun. Ne oldu?
Teminat ödeyemeyebiliriz. Henüz kesin bir şey yok ortada ama bunu ilk sen bil istedim.
Aşkım,
Sakın üzülme. Ortada kesin bir şey yok.
ona mecbur değilsin zaten. Teminatı ödeyemeyeceğin için üzülmüyorum ben. Önce babamı kaybettim biliyorsun. Ondan sonra köpüğü. Şimdi yalı da elimden gidiyor. Burası doğduğum, büyüdüğüm ev. Yuvam. Ayrılmak o yüzden çok zor gelir bana. O kadar. İyi ki sen varsın yanımda. Yoksa bu çok daha zor gelir biliyorsun değil mi? Bazen senden ve bebeğimden ayrılacakmışım gibi korkuyorum.
Korkma sakın. Buna asla izin vermeyeceğim.